Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ozmo Egg sürpriz yumurtası açıyorum. Evet arkadaşlar, bugün size Ozmo Egg sürpriz yumurtası açıyorum. Arkadaşlar duyurum. Bir birkaç on beş gün sonra benim Kinder Toto sürpriz yumurta videom alacak. Evet arkadaşlar, haydi açmaya başlayalım. Uy, şansımıza kırıkmış. Evet, açalım. Acaba ne çıktı? Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı yaptım. Tabii ki de biraz uzun sürdü. Böyle bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Yani hoşuma gitti. Barbie'lerim için kullanabilirim diye düşünüyorum. Şeker bir oyuncak, yani pek beğendim de sayılmaz. Neymiş, ne batılardanmış bakalım arkadaşlar. Dur. Evet, minik değirmencilermiş. Çok güzel ama benim hoşuma gitti. Ben bunları zaten Chelsea için alıyorum. Çok güzel oyuncak değil mi? Çikolatalarda nefis. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.